Öyle ki kimsenin ticaretle veya alışverişle uğraşma yanımız yok. Her birimiz günlük işlerimizde alım satım yapıyoruz, ticaret yapıyoruz, geçimimizi bu yönde sağlıyoruz. Neyin helal, neyin haram olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. İslam bizden işimizi en güzel şekilde yapmamızı emrediyor, istiyor. Bu sebeple de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sizden biriniz bir iş yaptığında şüphesiz ki Allahu Teala onu sağlam bir şekilde yapmasını sever, ister diyordu ya. Bu hadis-i şerifte bizden yaptığımız her ne iş varsa artık en güzel şekilde yapmamız emrediliyor, isteniyor. Dinimiz bizden eğer işçiysek işimizin, imalatçıysak imalatımızın, öğrenciysek öğrenciliğimizin, artık memursak işte memurluğumuzun veya diğer şeyler, her ne yapıyorsak, çiftçiysek artık çiftçiliğimizi en güzel şekilde yapmamızı emrediyor, istiyor. Buna göre de ticaret erbabının da işini en doğru ve düzgün şekilde yapması elbette gerekiyor. Dinimizde ticaret helal. Ancak insan ticaretten olsun ya da başka bir yerden olsun kazancının helal olmasına dikkat etmek gerekiyor ki bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere insanlara öyle bir zaman gelir ki kişi malını helalden mi yoksa haramdan mı kazandığına diyordu, hiç aldırmaz. Dolayısıyla bizler helal olan ticarete haram karıştırmamak için bir takım hususlara dikkat etmemiz gerekli oluyor, elzem oluyor. Sözünde durma, emaneti gözetme, doğruluk, insanlara güzel muamele, ölçüye ve tartıya dikkat etme, kul hakkından kaçınma, aldatmama, yalan söylememe, kara borsadan, faizden uzak durma gibi hususlar İslam'da ticaretin temel ilkelerindendir. İşte bu temel ilkelere uyan Müslüman tüccarlar da zaman zaman bazı yerlerde, işte yurt dışında, Endonezya'da olsun, Malezya'da olsun, milyonlarca insanın İslam'a girmesine vesile olmuşlar. Çünkü bu ülkelere İslam ordusu girmemiş, asker girmemiş ama adamlar Müslüman oluyorlar. Nasıl oluyorlar? İşte bu Müslüman tüccarların yaptığı doğru, güvenilir alışverişle sergiledikleri o güzel ahlak, adab-ı muaşeret bu bölgelerde yaşayan insanların gönüllerini fethediyor. Bu şekilde ne oluyor? Milyonlarca insan da İslam'la şerefleniyor.